Üvey annem kendini evimin sahibi sandı. Ben de onu kapının önüne koydum. Ben tek çocuğum. Annem beş yıl önce, henüz elli beş yaşındayken yumurtalık kanserinden öldü. Bu, babamın kalbini paramparça etti. Üniversiteden beri birliktelerdi, yaşıt sayılırlardı. Babam annemden sadece bir ay büyüktü. Ben yirmi iki yaşındayım ve kimya bölümünden mezun olmak üzereyim. Olayların çoğu da bu dönemde yaşanmaya başladı. Üniversiteye tam bursla girdim. Bu detay ileride önemli olacak. Babam, şimdiki üvey annemle tanıştığında Grace annemin hastanede kaldığı dönemde hemşiresiydi. Annem son günlerini orada geçirmişti. Grace, babamın güvenini kazanmak için gereken her doğru notaya bastı diyebilirim. Annem öldükten sonra ona karşı hep şefkatli, anlayışlı, destekleyici bir tavır takındı. Ben o zaman on yedi yaşındaydım ve yeterince büyüktüm. Grace'in aslında babamın parasına ve hayatına sızmaya çalıştığını hissediyordum. Ama babamın ilişkisi sonuçta onun kararıydı. Ben liseyi bitirmek üzereydim ve bir yıl sonra yurt dışındaki bir üniversiteden burs kazanmıştım. Babam annemi kaybettikten sonra tam bir yıl yas tuttu. O süreçte Grace arada sırada, ayda bir falan nasılsın bahanesiyle babamı arıyordu. Bana kalırsa sadece durumu yokluyordu. Ne zaman harekete geçeceğini tartıyordu. Bir yıl geçtikten sonra Grace artık maskesini tamamen düşürdü ve babamın peşine ciddi şekilde düştü. O sırada kırk yaşındaydı. Ben ondan hoşlanmıyordum ama aynı zamanda babamın da biraz olsun toparlandığını görüyordum. O yüzden önyargılı olmamaya, ona bir şans vermeye çalıştım. Yine de içimde bir his, ona asla tam olarak güvenemedim. Biz İskandinavız, en azından bizim ailede bir oğul babasına ne yapması gerektiğini söylemez. Hatta fikir bile vermez. Grace ise Çekya kökenliydi, merak ediyorsan. Babam kariyerinde çok başarılı bir bankacıydı. Epey bir servet biriktirmişti. Detaylara girmeyeyim ama altı ay flört ettikten sonra Grace ve babam evlendi. Yine de babam annemi hiç unutamadı. Sadece elli yedi yaşındayken bile bedenen zayıflamaya başlamıştı. Bir gün beni yanına çağırdı ve doğrudan sordu. Oğlum, seni hayatta rahat ettirmek için neye ihtiyacın var? Ben de ona, hiçbir şeye ihtiyacım yok baba. Ben artık bir erkeğim. Kendi başımın çaresine bakarım. Ama sen ne diyorsun? Daha yıllarca burada olacaksın dedim. Ona halalarımı ve kuzenlerimi de hatırlattım. Ayrıca tam burs kazandığımı, para için endişelenmemesini söyledim. Babam bir yıl sonra elli dokuz yaşında öldü. Elbette insanın aklına filmler geliyor. Acaba üvey annem olan hemşiresi Grace babamı zehirleyip tüm serveti üstüne mi geçirdi diye düşünmedim değil. Ama dürüst olmak gerekirse gerçekten öyle olduğunu sanmıyorum. Diğer akrabalar da Grace'ten hoşlanmıyordu ama herkes biliyordu ki babam anneme delicesine aşıktı ve onun ölümü onu içten içe bitirmişti.
Uzun lafın kısası, babam beş odalı evini bana bıraktı. Beklemiyordum, istememiştim bile. Teyzelerime ve onların çocuklarına küçük miktarlarda miras bıraktı. Servetinin yaklaşık yüzde seksenini, yani yüz binlerce doları Grace'e verdi. Ama yine de bana da oldukça cömert davrandı ve bana da birkaç on bin dolar bıraktı. Benim için fazlasıyla yeterliydi. Grace, bana karşı güler yüzlü davranmaya çalışsa da babamın evi kendisine bırakmadığı için deliye dönmüştü. Çünkü o ev çok değerli bir bölgede, kolay satılan, milyonluk bir yerdi. Babam öldükten sonraki ilk birkaç ay boyunca Grace'in bana acaba bu çocuk benden hoşlanır mı havasında davrandığını fark etmek midemi bulandırdı. Evet, iğrençti. Üç yıldır o evde yaşadığı için kendini oranın sahibi gibi hissediyordu. Ben ise hep üniversitedeydim. Sadece birkaç ayda bir eve uğrardım. Grace'i görmek için değil, birkaç kilometre ötedeki kuzenlerimi ziyaret etmek için. Evin bana ait olduğunu çok belli etmemeye çalıştım. O da yavaş yavaş gerçekten oranın sahibi olduğuna inanmaya başladı. Belki de babamın parasına dokunmadığım için beni zaten zengin sanıyor ve evi de ona bırakacağımı düşünüyordu. Ama işler değişti. Babamın ölümünden sadece beş ay sonra Grace yeni bir adamla çıkmaya başladı. Üniversiteden mezun olduktan sonra eve geldiğimde Grace ve yeni sevgilisi Ivan, benden birkaç yaş büyük, ucuz tipli bir adam, evin içinde sanki ben misafirmişim gibi davranıyorlardı. Ben de rol yapmaya karar verdim. Grace bana PlayStation dördünü Ivan'ın kuzenine verdim, artık video oyunları için fazla büyüdün dedi. Tanımadığım bir adama, o da başka birine vermesi için benim eşyamı vermişti. O gün tüm Wi-Fi ve ağ şifrelerini değiştirdim. Gülümsemeye devam ettim ama ne yapmam gerektiğini biliyordum. Bir süre sonra Grace bana Ivan'la evleneceklerini söyledi. Baban için sonsuza kadar yas tutamam, hayatıma devam etmeliyim dedi. Ben de ona üniversiteden mezun olduğumu, yerel bir şirkette iş bulduğumu ve yakında yeni bir eve taşınacağımı söyledim. Bunu duyunca gözleri parladı. Özellikle yeni bir eve taşınacağım kısmında. Sonra bana üstten bir şekilde ama senin her zaman bu evde bir yerin var, ne zaman istersen kalabilirsin dedi. Teşekkürler Grace, çok cömertsin dedim içimden. Ama ona sadece muhtemelen üç aya kadar taşınmış olurum dedim. Harika dedi. Çünkü o da kendi memleketi olan Çekya'ya gidip Ivan'la orada düğün yapmayı ve balayına çıkmayı planlıyordu. Yerel bir düğün olacak. Yoksa seni de davet ederdim tatlım. Hem zaten çok yoğunsun biliyorum dedi. Ben de onu tebrik ettim. O da benden evi gözetmemi rica etti. Kendi evimi gözetmemi. Tabii ki olur. Ona tabii ki ilgilenirim dedim ama dikkatle senin evin dememeye özen gösterdim. Grace ve sevgilisi balayına çıkar çıkmaz internet sitelerinde ilan açtım. Evi kiraya veriyorum.
Bir nakliyat firması tuttum. Grace'in bütün eşyalarını paketleyip bir depoya taşıttım. Depo kirasını da dört aylık peşin ödedim. Bu da onun balayı süresinden bir ay fazlaydı. Evdeki bütün kilitleri değiştirdim. Birkaç gün içinde onlarca kiralama talebi geldi. Harika manzaralı, döşenmiş evi gören herkes ilgileniyordu. Evi bir avukat ve öğretmen olan evli bir çifte kiraladım. İki tane de küçük çocukları vardı. İlk ve son ayın kirasını peşin verdiler. Bir yıllık sözleşme imzaladık. Onlara çılgın üvey annem evin kendisinin olduğunu iddia edebilir diye uyardım ama babamın avukatının iletişim bilgilerini de verdim ki gerekirse yasal olarak durumu doğrulasınlar. Ayrıca avukatıma Grace'in eşyalarının bulunduğu depo bilgisini ve kira süresini de ilettim. Sonra şehirdeki yeni işime yakın bir daire tuttum. Akşamları sık gittiğim bir restoranda biriyle tanıştım. Altı aydır birlikteyiz ve nişanlandık. Grace, tabii ki evine döndüğünde çıldırdı ama avukatım onun ağzını hemen kapattı. Benimle doğrudan iletişime geçmesine bile gerek kalmadı. Duyduğuma göre Grace ve o çöplük sevgilisi ülkeyi terk etmişler. Babamın parasını yiyip bitiriyorlar muhtemelen. Yakında beş parasız kalacaklarını düşünüyorum. Çünkü bu tip insanlar kısa sürede zengin hayatı tattıklarında parayı har vurup harman savururlar. Belki Grace yine başka bir yalnız adam bulup parasını sömürür, kim bilir. Bu arada evi kiraladığım aileden gelen gelir o kadar iyi ki sadece o parayla yaşasam bile rahat yaşarım. Kuzenlerimin üniversite masraflarına bile yardım ediyorum. Hatta nişanlımla birlikte şehirde daha büyük bir eve taşındım. Ve düşününce, Grace eğer biraz daha akıllı, biraz daha saygılı davransaydı, belki sırf iyi niyetle evde kalmasına izin bile verirdim. Ama hayır, o kendini evin sahibi sandı. O yüzden ben de ona düğün hediyesi olarak evsizliği verdim. Yeni bir P S dört aldım. Eskisini çok kullanmazdım ama fark etmezdi. Sonuçta mesele oyun oynamak değildi. Başkalarının eşyalarını veremezsin. Kendi eşyalarını verirsin. Bu yüzden Grace'i kendi evimden kovdum. Çünkü o ev benimdi ve orada kimin kalacağına yalnızca ben karar veririm. Bu hikaye hoşunuza gittiyse yenilerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.